Ne yapalım, gitsek mi?
Yok gitmeyelim. O şimdi biraz yalnız kalsın, dinlensin. Sonra bakarız.
E, o zaman planı bozmuyoruz. Ben hazırlanayım gidip.
Koş, hadi koş.
Başak ya. Siz daha üç gün önce gitmediniz bu kuaföre.
E saç bu. Hani yıkıyoruz, bozuluyor falan, tekrar yaptırmak gerekiyor ya.
Vallahi durduk yere milleti zengin ediyorsunuz. Başka bir şey değil. Ee, ne olmuş Pelin'e? Sinan'la mı şey olmuş?
Aa, sen bizi mi dinliyorsun?
<laughs> Ne dinleyeceğim canım? Yanımda konuşuyorsunuz. İnsan ister istemez duyuyor.
Hakan.
Hı.
Canım bak bakayım. Bak bunun ortasından sıkım yazıyor. Bak ha üzerinde. Hayır çünkü ben göremedim ama sen ne hikmetse bunu alıyorsun. Böyle ortasından sıkıyorsun. Böyle.
Kız sen delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Ya hayır bak on tane tepsi var mutfakta. Ya sen sırf televizyon karşısında bir şeyler yemeyi seviyorsun diye aldım. Ama sen inatla gidiyorsun bunu alıyorsun ya bunu. Ya çok seviyorum diyorum, manevi değeri var diyorum ya.
Simay, bütün hafta haşadım çıktı ya. Haftada bir gün izin yapacağım, şu yaptığına bak.
Ya ben bunları sana kırk kere söyledim ama sen hiç duymuyorsun. Buradan giriyor böyle buradan.
Bak şimdi bak. Bak konu nerelere gelecek. Arkadaşını izle de çilemi gör.
Kışkırtıyorsun, kışkırtma, kışkırtma.
Ya hayır bana konuş, bana, ben buradayım, bana konuş. Ya bir saat giydiğin kazağı kirliye atıyorsun. Giriyorum mutfağa, otuz tane bardak var böyle tezgahın üstünde. Hepsiyle su içmişsin. Ya gömleklerini ütülemek için üç saatimi veriyorum ya, üç saatimi. Düzenli düzenli asıyorum. Hayır eşek kadar adamsın, ne yapayım, uyarı lavası mı koyayım yani? Gömlekleri askıya asın diye. Ama sen yok, deniyorsun atıyorsun, deniyorsun atıyorsun. Ondan sonra nasıl olsa arkanı toplayan var ya.
E bebeğim kırk kere söyledim bir yardımcı tutalım diye, onu da kabul etmiyorsun.
Ya haftada bir geliyor zaten ama sen bana yardım etmiyorsun ki.
Ya ama Simay böyle sudan sebeplerle benim canımı sıkma diyorum ya.
Bak işte, bak bana yaptığın muamele bu. Nasıl olsa çalışmıyorum ya, ev işleri yapıyorum ya, hizmetçi gibi. Paramı veriyorsun. Ya bir kere de sen Bengüsü'yü okuldan al, ödevlerine yardım et. Gel evi topla, yemek yap, yani bir şeyler yap.
Ya yeter be! Ben parayı kolay mı kazanıyorum? Kuaföre gideceğim para. Alışverişe gideceğim para. Bir tanesi lüzumlu olsa içim yanmayacak. Bir gün yüzüne vurdun mu Simay bunu ha?
Bak işte, şimdi vurdum.
Lanet olsun ya. Gerçekten lanet olsun. Yemin ediyorum hafta sonu olunca içimi sıkıntı basıyor senin yüzünden. Eve gelesim gelmiyor. Ben biliyorum başıma geleceğini biliyorum. Çünkü sen diş macununa takmasan, tepsiye takmasan takacak bir şey bulacaksın. Yoruldum artık Simay. Yoruldum, bir gram huzur ver lütfen, yeter artık.
Ya sen bana huzur verdin mi ki benden bekliyorsun?
Hakan gitme, şey yapma bak konuş. Şişt, Hakan.
Çık, bak çık o kapıdan, bir daha geri gelebiliyor musun buraya?
Yalvarsan da gelmem artık. Al evini başına çal. Düzenli düzenli oturursun bundan sonra.
Kız ufacık bir şeyden ne oldunuz öyle Simoş?
Evet, kahvelerimiz hazır.
Ay Hakan çok teşekkür ederim ya. Vallahi geceden beri kaçıncı kahve yaptı bu sana.
Aşkım ya.
Hı.
Ben sana kahve hazırlamayı özlemişim biliyor musun? Gerçi evlendiğimizden bu yana bu ilk oldu sanırım ama... Yoksa ben bekar evinde sana sık sık kahve hazırlardım. Sen benim hazırladığım kahveleri çok severdin.
Ya evlenince öyle oldu değil mi?
Ya aşk mı olur mu hiç öyle şey ya?
Ya sen şimdi şişmanlarsın, göbek falan da yaparsın. Giyimine kuşamına falan da özen göstermezsin. Tabii berbere falan da ben götürürüm seni değil mi? Öyle olur.
Of of. Yok. Gerçekten kadın kafası diye bir şey var. Gerçekten var ve incelenmesi gereken umman orası.
Anne coştun yine.
Ay yok kızım yok. Vallahi evli kadınların kaderi bu yani.
Hadi ara. Senin ne diyordunuz siz? Şey... Hah, sistalarını. Ara de, Hakan evlendiğimizden beri bana kahve yapmamıştı. Böyle mevzuyu uzun uzadıya yatırın masaya.
Anlatsam ne değişecek ki sanki? Bir şey değişecek mi yani?
Tıp fakültesinin en güzel, en uzun düz saçlı kızı. Benim güzel gözlüm, Simay'ım. Bu yüzük binbir badireler atlatıp yine bize geldiğine göre bir bildiği vardır ha.
Ya Hakan.
Birazcık daha konuş baba. Kesin mutluluktan ağlayacak.
Aşkım, Simay'ım, karım. Her şeyden önce benim tek biricik kızımın dünyalar güzeli annesi. Benimle evlenir misin?
Evet, evet. Ya inanmıyorum. Ya çok yakıştı.
Evet, çünkü sahibi güzel.
Ay Hakan bak evli bir erkek için çok bile laf ettin. Biraz daha devam edersen küt diye düşüp bayılacağım galiba.
Bu da benim size hediyem.
Ya sen gel bakayım buraya gel.
Seni yerim yer.
Bu ben miyim şimdi?
Evet.
E benim sakallarım uzun çıkmış kızım.
Senin niye saçın pembe burada? Pembe mi senin saçın? Cimcime, cimcime. Uf, yine geç kaldım işe. Ah ay ah.
Günaydın Simay Hanım.
Günaydın.
Misafiriniz geldi, odanızda sizi bekliyor.
Misafir mi? Aa, ben kimseyi beklemiyordum. Kızlar da sen, onlar da işteler. Allah Allah.
Tam bir haftadır gözünün içine bakıyorum. Belki doğruyu söylersin diye. Seninle daha çok vakit geçirmeye çalışıyorum. Ne bileyim, bir an gelir ve anlatırsın diye. Ama yok. Simay, beni aptal yerine koymak sana hiç dokunmuyormuş ya. Yazık.
Hakan, bak ben böyle olsun istemedim.
Allah aşkına ne istedin? Ne bekliyordun?
Hakan, dur gitme konuşalım lütfen.
Neyi konuşacağız? Söylediğim başka başka yalanları mı konuşacağız? Neyi konuşacağız?
Ben sana şu zamana kadar hiç yalan söylemedim. Sadece bu.
Simay artık neye inanacağımı bilmiyorum gerçekten.
Hakan, Hakan bak yemin ederim.
Öyle bile olsa bu yeteri kadar büyük bir yalan. Simay, evlilik bu kadar büyük bir yalanı kaldırmaz.
Hakan, Hakan lütfen. Hakan.
Bugün burada toplandık çünkü...
Bizi barıştırmak için değil mi bütün bunlar? Hani abi Başak müjde verecekti? Hani?
Kim müjde verecek? Ben ne müjdesi verecektim?
E, aşkım tamam artık ama hadi söyle yeter yani.
Neyi söyleyeyim Bülent?
Ya bir taneciğim ne kadar saklayabilirsin zaten değil mi? Hadi de artık hadi.
Ne saklıyorum ki ben?
Ya Başak sen hamile olduğunu söylemek için toplamadın mı hepimizi buraya?
Bülent, ben hamile değilim.
Nasıl yani? Ben şeyde banyoda test gördüm ama.
O şey pozitif test. O, o test senin değil miydi? O zaman kimin o test? O.
Ben hamileyim.
Simay, biraz konuşalım mı? Ha?
Konuşacak bir şey yok. Sen kararını vermiştin zaten. Hamilelik yüzünden değiştirmene de gerek yok. Doktorla konuştum, haftaya aldıracağım.
Simay bak, bu kararı tek başına veremezsin ama.
Niye? Sen ikimizin adına karar verdin. Hatta bugün avukata gidecektin. Gittin mi? Anladım. Boşanma evraklarını da imzalamışsındır. İyi işte. Operasyon içinde bir imza atarsın artık.
Çok mu istiyordun sen benim hamile olmamı? Ama daha çok erken değil mi aşkım?
Başak, insanlar aile olmak için evlenirler. İki kişiysen sadece bir çiftsin işte. Adı üstünde yani çift. Ama ben aile olmak istiyorum. Ben baba olmak istiyorum.
Tamam. Bak ben seni anlıyorum ama lütfen sen de beni anla. Ben daha hiç hazır hissetmiyorum ki kendimi. Hani belki böyle bir üç yıl sonra falan.
Sen benim istediğim hiçbir şeyi istemiyorsun zaten Başak.
Ne demek şimdi bu?
Öyle. Marmaris'e gidelim dedim, ona da yok dedin. Yıllar sonra belki dedin.
Yani Bülent yapma Allah aşkına, çocukla bu bir mi şimdi?
Aynı şey. Ya hayattan beklentilerimiz başka Başak. Sen şimdi çocuğa da olmaz dersen.
Tamam. Söz veriyorum ben bunu düşüneceğim, tamam mı? Ama sen de o zamana kadar suratını asmayacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.